Fenmatizm kanalına hoş geldiniz. sekizinci sınıfın ilk döneminin birinci yazılılarıyla, yani ilk sınavlarınızla birlikte beraberiz. Yine beraberiz. Yine örnek sorularımız var. Yazılıyla alakalı yazılıya hazırlık sorularımız. Bunları çözeceğiz ve sizi sınava daha iyi hazırlayabilmek için yazılılarla birlikte beraber ilerlemiş olacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Merve yüz kırk dört adet kırmızı, yüz seksen adet beyaz düğmeyi eşit sayıda aratmayacak şekilde küçük kutulara paylaştırıyor. Şimdi biz büyükten küçüğe gidiyoruz. O zaman bunun bir EBOB sorusu olduğunu anlamalıyız. Merve bu paylaşımda bir kutuya kaç düğme koyabilir? En az kaç kutu kullanabilir? Bakın bir çözümle birlikte iki şıkkı da aslında yapabilmiş olacağız. Biz hemen ne yapıyorduk? Bu iki sayıyı alıyoruz. EBOB'unu bulmaya çalışıyoruz. O da ikisindeki en büyük ortak bölen değil mi? İkisinde de iki bölünebiliyor. O zaman hemen yıldızladım. Burası yetmiş iki oldu. Burası doksan oldu. Bir kez daha ikiye bölünebiliyor ikisi de. Yıldızladım. otuz altıya kırk beş oldu. Bir kez daha ikiye bölünebiliyor mu ikisi de? Hayır. Hepsi ikiye bölünebilenlere bakalım önce. üçe bölünebiliyor. O yüzden on iki ile on beş olur. Bir kez daha üçe bölünebiliyor. Yani burada ikiye de bölünüyor ama on iki. Zaten biz E B O B'unu aradığımız için ikisinde de ortak olanlara bölmemiz lazım. Burada dört kaldı, burada beş kaldı. O zaman baktığımız zaman bizim E B O B dediğimiz kısım iki çarpı iki çarpı üç çarpı üçten otuz altı olur. Öyle değil mi? Yani bir kutuya kaç düğme koyabilir kısmında bir kutuya otuz altı düğme koyabilir. Peki en az kaç kutu kullanabilir diyor. Şimdi zaten yüz kırk dördü otuz altıya böldüğümüzde şuradaki sayı olmuyor muydu? dört oluyordu. Yani şöyle de diyebiliriz çözüm için. yüz kırk dört bölü otuz altı artı yüz seksen bölü otuz altı. Buradan da aslında beş gelecek. yüz seksen bölü otuz altı eşittir dört artı beşten en az dokuz tane kutu kullanabilmiş oluyor. Bir sınıftaki öğrenciler okul bahçesinde ikişerli ve üçerli sıra olduklarında her defasında bir kişi tek kalıyormuş. Bu sınıftaki öğrencilerin sayısı on ile kırk arasında olduğunu bilindiğine göre bu sınıftaki öğrenci sayısının alabileceği değerleri işlemlerinizi göstererek hesaplayınız. Şimdi burada ne yapacağız? Önce şunu düşünelim. Her defasında bir kişi tek kalıyor dedik ya, bir kişi tek kalmasın. Yani bu ikişerli ve üçerli tam bir şekilde sığsınlar. O zaman ikişerli ve üçerli sığmaları demek. Yani bu iki ve üçün aslında ekokunu bulmak demek. O da Şöyle iki ve üçten gelir. iki çarpı üç değil midir? altı. Zaten iki ve üç aralarında asaldır. Aralarında asal bir sayının E B O B'u birdi. Ekoku da iki sayının çarpımıydı. Bunu da hatırlatmış olduk. Şimdi bir kişi artmadan olduğu zaman altı kişiymiş. O zaman bir kişi tek kalması için, bir kişi yani artması için ne, ne yapmamız lazım? Bunu mesela şu şekilde düşünebiliriz. altı eksi bir desek mesela, eksi bir desek beş olur. Ancak ikişerli say, ikişerli oturduklarında iki, dört, bir artar ama üçerli oturduklarında üç, iki artmış olur beşte. O yüzden burada şu şekilde ilerliyoruz. Eksi değil de artı artı bir desek, yani yedi olsa hem ikişerli hem de üçerli saydıklarım sıralı oluşturduklarında her defasında bir kişi tek kalacakmış. Nasıl? altı olduğu zaman şey yedi olduğu zaman iki, dört, altı artı bir. Yine üçerli olduğu zaman üç, altı artı bir. O zaman yani biz burada altı K da diyebiliriz. Çünkü altının katı şeklinde ilerleyebilir bunlar. Yani bizim toplam sonucumuz şöyle, şu şekilde altı K artı bir. Burada K'ya ne değeri verirsek verelim, ikişerli ve üçerli sıra olduklarında her defasında bir kişi tek kalacakmış. Bu formüle ulaştık. Daha sonrasında diyor ki on ile kırk arasındaymış. Şimdi K yerine bir versek burada altı artı birden yedi olur. Bu K yerine bir veremeyiz o zaman. on ile kırk arasında istiyormuş. K yerine iki verelim. altı çarpı iki artı birden on üç oldu. on ile kırk arasında oldu. Bu şekilde ilerlemiş oluyoruz. K'ya üç verdiğimiz zaman yani şu on üçe bir altı da eklemiş olabiliriz. Tek tek işlemlerimizi de gösterebiliriz. altı çarpı üç on sekiz artı bir on dokuz oldu. K'ya dört verelim. altı kere dört yirmi dört artı bir yirmi beş oldu. Yani on dokuza altı eklemiş olduk. Yine devam ediyoruz. K yerine beş verdik. Yani işlemlerinizi göstererek hesaplayınız dediği için bu şekilde ilerleyebiliriz. altı çarpı beş artı birden otuz bir oldu. Bakın yine on ile kırk arasında. K yerine altı verdiğimiz zaman altı çarpı altı artı birden otuz yedi oldu. K yerine yedi verince olmadığını da gösterelim. altı çarpı yedi artı bir kırk iki oldu. Şurası olmadı. Bakın K eşittir birde de olmadı. Hangi değerlerde oluyormuş?
Yani on üç, on dokuz, yirmi beş, otuz bir ve otuz yedi değerlerini aldığı zaman ikişerli ve üçerli sıra olduklarında her defasında bir kişi kalıyor ve on ile kırk arasında olmuş oluyor. Alabileceği değerleri de göstermiş olduk. bir, iki, üç, dört, beş tane olmuş oldu. Kısa kenar uzunluğu iki üssü beş, uzun kenar uzunluğu dört üssü üç santim olan dikdörtgen şeklindeki kumaşın bir yüzü aşağıdaki gibi eş dikdörtgensel bölgelere ayrılmıştır. Buna göre dikdörtgenlerden birinin alanının santimetre kare cinsinden değeri bulunur. Şimdi biz bu sorularda tabi iki üssü beşi, dört üssü üçü tek tek, yani iki üssü beşi biz otuz iki bulup işlem yapmayacağız. dört üssü üçü altmış dört çarpı dört üssü üçü altmış dört bularak işlem yapmayacağız. Biz burada üslü ifadelerdeki bizim özelliklerimizden yararlanacağız. Onlar da şunlar. Şimdi önce bizim bunun kaç tane varmış? Bu dikdörtgenlerden on altı tane varmış değil mi? on altı tanesinin alanını hesaplayacağız. Onu da dikdörtgende alan da kısa kenar çarpı uzun kenarda, öyle değil mi? O zaman biz burada kısa kenarla uzun kenarı çarpacağız. iki üssü beş çarpı dört üssü üç. Şimdi burada dört üssü üç, iki üssü iki üssü üç olmadı mı? Üssün üslü kuralını da biliyorduk biz. İki tane üs varsa biz bu üsleri çarpabiliyorduk. iki üssü beş çarpı iki üssü iki çarpı üç oldu aslında. Yine eşittir dedik. iki üssü beş çarpı iki üssü altı oldu. Şimdi üslü ifadelerde çarpma işleminde tabanlar aynıysa üsler toplanabiliyordu. O zaman iki üssü beş artı altıdan iki üssü on bir oldu burası. Bu on altı tanesinin alanıymış. iki üssü on bir santimetre kare. Peki bizden ne istiyor? Birinin alanını istiyor. O zaman biz on altı tanesi şöyle bir orantı da kurabiliriz. on altı tanesi iki üssü on bir ise bir tanesi ne kadardır? Veya zaten direkt iki üssü on biri on altıya bölersek biz bu sonuca ulaşabiliriz. iki üssü on biri on altıya böldüğümüz zaman şimdi iki üssü on bir kalsın. on altı dediğimizde iki üssü dört değil miydi? Biz yine bir, bir tane daha bizim üslü ifadeler işlemimiz var. Üslü ifadelerde tabanlar aynıysa bölme işleminde üsler çıkarılabiliyor. Yani ne demek istiyoruz? iki üssü on bir eksi dört deriz. O da iki üssü yedi yapmış olur. Bizim cevabımız bu olmuş olur. Verilen A ve B karelerinin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve A karesinin kenar uzunluğu dokuz santimetredir. Bu iki karenin alanları farkı on santimetre kare ile yüz santimetre kare arasında ve B karesinin A karesinden daha büyük olduğu biliniyormuş. Buna göre B karesinin bir kenar uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği değerleri hesaplayınız.
Şimdi bakalım. Önce A karesinin alanı zaten kare olduğu için burası da dokuz santimetredir. Ve bu A karesinin alanı seksen bir santimetre kare olmuş olur. Bu iki karenin alanları farkı da yüz santim ile on santim arasındaymış. O zaman alanları farkı yüzde on, on ile yüz arasında diyorsa ve bir tanesinin alanı seksen bir ise mesela on olsun, örnek verelim ki on olsun. on olursa B'nin karesinin alanı doksan bir santimetre kare olması lazım değil mi? Çünkü doksan birden seksen bir çıkartınca on olur. Aynı şekilde düşünelim. yüz santimetre olabilmesi için de bu sefer yüz eklediğimizde yüz seksen bir santimetre kare olur. Öyle değil mi? Çünkü karenin alanları farkı on ile yüz santimetre arasında demiş. Ve eğer ki burası doksan bir ile yüz seksen bir arasında olursa çıkarttığımız zaman on ile yüz arasında olsun. Bunu anladık. Şimdi burada da zaten karenin alanı demek iki tane aynı sayıyı getirip çarpmak demek. dokuzun karesi zaten seksen birdi. O zaman onun karesi burada ne olacak? onun karesi burada yüz olacak. Bakın doksan bir ile yüz seksen bir arasında oldu. İlerleyelim bu şekilde. on birin karesi de yüz yirmi bir oldu. Bu da yine aynı şekilde o diğer aralarına girdi. on ikinin karesi yüz kırk dört oldu. on üçün karesi yüz altmış dokuz oldu. on dördün karesi ise yüz doksan altı oldu. Bakın yüz seksen birden taştı. O zaman şu on dört olamaz diyoruz. Ve B karesinin bir kenar uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği değerleri aslında biz hesaplamış oluyoruz. Yani neler onlar? on olur, on bir olur, on iki olur, on üç olur. Evet. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Yazılılarınızda, sınavlarınızda başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.